Merhaba, Farmasi Altın Direktörü Selda Aydın ben. otuz beş yaşındayım, evliyim ve bir çocuğum var. Ee, ben size farmasiden öncesi ve farmasiden sonraki hayatımı anlatmak ve başarı hikayemin nasıl oluştuğundan biraz bahsetmek istiyorum. Ee, tam bir yıl oldu benim farmaside hayatım. Ee, Altın Direktör kariyerine geldim ama öncesinde, e, yani bir yıl öncesinde sıradan bir ev hanımıyım. Ee, evime kendimi adamış, çocuğumla bütün zamanımı geçirmeye çalışan, işte ev, eşim işten geldiğinde ona vakit ayırmaya çalışan, sürekli ardı arkası bitmek bilmeyen ev işleri, e, temizlikte, yemekte, hani bildiğiniz işleri yapan e, sıradan basit bir ev hanımıydım aslında. E, sadece kocamın bana verdiğiyle yetinmeye çalışan, e, evime katkı sağlamayı hiç düşünmeyen bir ev hanımıydım. Hani olduğum yerde sayan bir kadındım. Evin içinde gölge gibi yaşıyordum. Bir hayat var mı yok mu, bu hayat nasıl, onları bilmiyordum bile. Ee, hani bana göre hayat işte çocuğuna iyi bakmak, eşini mutlu etmek, mutlu bir evliliğin olmasıydı. Evet, bu da bizim hayatımızın bir parçası ama gözlerimi açtığım gün e, ben oğlumun başarılı kadınlara hayran olduğunu fark ettim. Benim oğlum yedi yaşında ve e, beş buçuk altı yaşındaydı ben farmasiyi düşünmeye başladığımda. E, benim oğlum gerek televizyondan gerek e, çevresinde, okul çevresindeki ailelerden e, başarılı kadınlardan söz etmeyi çok seviyordu. Her gün okuldan geldiğinde bir şeyler anlatıyordu bana. E, ve bir anne olarak bu benim e, içimi acıtan bir durumdu. Neden oğlum beni herkese anlatmıyor da gelip bana başka annelerden, başka kadınlardan bahsediyor dedim ve artık silkelendim. Ayağa kalktığım gün o gün oldu. Yani benim başarımın mimarı, kendimde farkındalığı sağlayan asıl unsur oğlumdur. Bir gün eve geldiğinde işte anne ben bir anne arabası istiyorum. Hani senin kendi emeğinle aldığın bir anne arabası istiyorum. Ve bu okula senin arabanla gidip gelmek istiyorum. Benim annem artık başarılı bir kadın diyebilmek istiyorum dedi. O an anlatamam size e, nasıl bir şimşek çaktı bende. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? İşte part-time yapabileceğim işlere baktım. İşte marketlere, e, kasiyerlik için ilanlarda, başvurularda bulundum. Ama yapmak istediğim iş bu iş değildi. E, hani ben hizmet sektöründe olmak istemiyordum bu şekilde. Sonra bir gece e, farmasi ile ilgili bir rüya gördüm. Asıl benim e, işe başlama sebebim bu şekilde olmuştur. Sonra farmasiyi araştırdım. Sonra üst sponsoruma ulaştım. E, kayıt oldum ama nasıl yapacağım bilmiyorum.
Hani bu iş nasıl yapılır bunu da bilmiyorum. Ee, sonra ben üye olduktan bir hafta sonra üst sponsorum e, var olan üyelerine bir ürün eğitimi programı düzenlemişti. Ben de kalktım gittim programa ama ben gayet pişkinim işte. Çevrem yok, kime ne yapacağım bilmiyorum. Hani üye de oldum ama yapsam mı yapmasam mı edasında kalktım gittim. Neyse e, ben eğitim alanına bir girdim. E, orada benden daha büyük insanlar, e, işte ellerinde iki tane üç tane çocukla gelen kadınları gördüm. Hepsi o kadar istekli, hepsi o kadar azimliydi ki işte çocuklarını o anda oyalayıp e, bir şeyler öğrenmenin derdine düşmüşlerdi. Can kulağıyla bu işi dinliyorlardı. Ve ben eve geldiğimde kendimden utandım. Hani bu insanlar bu kadar zor şartlarda bu işi yapmaya çalışıyorken benim koca oğlumla bu işi yapmıyor olan, olmam çok anlamsız geldi bana. Ve e, Ekim-Kasım ayında çok yoğun bir tempoyla çalışarak Aralık ayında farmasideki ilk kariyerime çıktım. Evet, artık ben farmasiden para kazanıyorum. Belki dışarıda herhangi bir işte çalışan insanlardan daha fazla para kazanıyorum. Ya da belki bir işte çalışıyorsaydım bu kadar para kazanamayacaktım. Bütün günümü çocuğuma ayırabiliyorum. Yine evimin işini yapabiliyorum. Ailemle vakit geçirebiliyorum. Ama aynı zamanda ayaklarımın üstüne basıp para kazanabiliyorum. Bu çok güzel, tarifi olmayan bir duygu. Ee, güzel para kazanıyorum. Ayaklarımın üstüne basıyorum ve artık ben kendime güveniyorum. Yani bu bir kadının söyleyebileceği çok zor bir kelimedir. Bir kadının kendine güvenmesi. Ben kendime güveniyorum. Ayaklarımın üstünde yere sapasağlam basıyorum. Bundaki en büyük güç tabii ki farmasi. Benim hayatıma çok güzel dokunuşlar yaptı. Ben bu kadar başarılı olabileceğimi ve hayatta bu kadar farkındalıkla yaşayabileceğimi bilmiyordum. Farmasi bana çok şey kattı. Güçlü bir kadın olmayı, insanlar tarafından e, alkışlanmayı gösterdi. Belki hiç hayatımda yaşayamayacağım şeyleri ben farmasiyle yaşadım. E, İyi ki hayatıma girdi farmasi. İyi ki bana sihirli dokunuşlarıyla dokundu. İyi ki sihirli değnek oldu. Ve ben iyi ki o toplantıya gittim. İyi ki kendimden utandım. Oturduğum yerden bir şeylerin olmasını beklemek kadar anlamsız hiçbir şeyin olmadığını öğrenmiş oldum. Ee, evet, bu işi yapmak hayatınızın geri kalan kısmına engel değil. İster ev hanımı olarak hayatınıza devam edin, isterseniz hem iş planı olarak yapın, hem de benim gibi hem eviniz hem işiniz bir arada götürün. Ee, güzel paralar kazanın, kendi farkındalığınızı siz kendiniz keşfedin. Başarılı kadın olmanın gururunu yaşayın. En güzeli bu, başarılı bir kadın olmak ve bunun gururunu yaşamak. Ee, kendi farkındalığınızı görün istiyorum. Tabii ki bunları yaşayabileceğiniz tek adres farmasi. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Ee, bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.